Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzeldir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile ve öyle de oldu, oldu, oldu diyelim ve açılımımıza başlayalım. Açılımımızda ilişkimizi sorgulayacağız. Geçmişte neydi, bugün ne ve gelecekte ne olacak? Evet, hemen başlıyorum. Geçmiş, bugün ve gelecek açılım.
Evet, bakalım geçmişte neler yaşanmış. Evet, geçmişte güven duygusuyla ilgili bir ikilem yaşanmış. Bu açık seçik güven duygusuyla ilgili bir ikilem yaşanmış ve bu ikilem bir değişim süreciyle bambaşka bir yöne doğru kaymış. Evet, hayaller varmış geçmişte. Hayal, hayal, hayaller, hayaller, istekler varmış. Ve bu hayaller maalesef aşırı titiz ve arafta olan ilişkileri olan karşınızdaki kişi tarafından tam da yerine getirilememiş. Evet, bir aşk başlatılmış ve sizin için yeni bir dönem başlamış. Bu aşk başlayınca yeni bir dönem başlamış sizin için, tutkuyla, sevgiyle, aşkla başlayan bir dönem olmuş bu. Ve maalesef bir takım adaletsizlikler ve size karşı kötü bir takım hareketler, bu sözlü olur, duygusal olur veya Fiziksel olur, aramama, sormama, söz verip yapmama şeklinde. Ve bu da zihninizde oldukça fazla bir yer etmiş. Ama nasıl bir yer etmiş? Gerçekten sizi derinden sarsan ve bu ilişkiyle ilgili nasıl adım atacağınızı bilememe yönünde bir etki yaratmış. Evet, geçmişte aşkla ilgili çok güzel dualar edilmiş, çok güzel isteklerde, çok güzel temennilerde bulunulmuş. Ama maalesef bu ilişki tam olarak ihtişamına kavuşamamış, istediğiniz düzeye geçememiş geçmişte. Evet, güven duygusuyla ilgili büyük çelişkiler var. Hayallerin gerçekleşmemesi ve hayal kırıklıkları. Ama karşınızdaki kişiden kaynaklanan hayal kırıklıkları, söz verip yapılamama ya da bir takım şeylerin planlanması ama ertelenmesi maalesef sizde biraz hayal kırıklığı yaratmış. Çok güzel başlayan bir ilişki maalesef o kadar güzel bir şekilde sürememiş. Evet, gerçekten adaletsizlikler sizin zihninizde büyük bir boşluk, büyük bir belirsizlik, ne olacağını bilememe hali yaratmış. Evet. Peki bugüne bakalım. Bugün için neler söz konusu? Anlık enerjide neler var?
Evet, bugünkü zamanda çok kandırılmışsınız, aldatılmışsınız. Ve bunun acısını yaşıyorsunuz, bunun yorgunluğunu yaşıyorsunuz. Kendi içsel yolculuğunuza çıkmak istiyorsunuz, onu bile yapamıyorsunuz, o kadar yorgunsunuz. Evet, sırtınızdan hançerlenmişsiniz. Gerçekten büyük acılar çektirilmiş. Elinizi kolunuzu kaldıramaz hale gelmişsiniz. Her ne kadar sizin haberiniz olmasa da karşınızdaki kişi anda sizi sürekli değişik mecralardan takip ediyor. Bu arkadaşlarınızdan haber alıyor olabilir. Sosyal medyadan sürekli sizi izliyor olabilir. Ama bir şekilde sizden haberi var. Ve ne hikmetse şu anda hiçbir şey yapmıyor ve sizi gözetliyor ve elinden geldiğince de kendine hakim olmaya çalışıyor. Bu bir strateji olabilir. Evet, siz hem ruhsal ve hem de fiziksel olarak acı çekiyorsunuz. Ve yeni bir başlangıç yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz ama maalesef anahtar sizde değil. Anahtar karşı tarafta. Çözüm karşı tarafta. Sizin eğer çözüm zaten sizin elinizde olsaydı şimdiye kadar çoktan çözmüş olurdunuz. Ama maalesef bütün anahtarları toplayan karşı taraftaki kişi. Toplayacak mı? Bu durumu düzeltecek mi? Evet, dediğim gibi anahtar onda. Eğer bir şeyleri toparlarsa, ederse ki o da bunun farkında. Bir şeyleri yapacaksam ben yapacağım şeklinde kafasında bir düşünce var. Ama hayatında o kadar büyük boşluklar var ki bunu nasıl yapabileceği hakkında en ufak bir fikri yok. Hayatının tüm evrelerinde şu anda başarısızlıklar görünüyor. Evet, ilişkide anahtar bende ama hayatım o kadar alt üst ki bu ilişkiyi nasıl toparlarım, nasıl düze çıkartırım ya da ne yapabilirim onun ayrımına daha varamamış.
Aslında kendisinde de büyük bir suçluluk duygusu var. O da boş değil yani. Kendinde de büyük bir suçluluk duygusu var. Yaptığı bu eziyetlerin farkında aslında. Hani bile isteye yapmış olabilir mi? Evet, birazını bile isteye yapmış. Ama birazını da kendi basiretsizliği yüzünden yapmış. Ama bundaki egodan dolayı da maalesef sanki hani isteyerek yapıldığı yönünde bir izlenim uyandırmış sizde. Aslında o da çok acı çekiyor. O da çok acı çekiyor. Ve sizin ondan öfke almak isteyeceğinize dair içinde böyle bir şüphe uyandırıyor. Sizin aslında ne kadar kudretli olduğunuzun da farkında. Ama kendini öyle bir gösteriyor ki kurbağa misali. Aslında küçücük bir hayvan ama şişince balon gibi olunca kocaman heybetli bir hayvan gibi görünüyor. O da öyle. Sizi karşınızda kendini o şişen kurbağa gibi yapmış. Bazı şeyler gerçekten onun elinde değilmiş. Yani istese de yapabilecek kapasitesi de yokmuş, imkanları da yokmuş. Ama bunu o şekilde yansıtmak istememiş. Çünkü egosu çok fazla. Evet, canı acıyor. Canı acıyor ve acı çekiyor. Ve sizin de canınızı yaktığının çok farkında. Çok farkında. Ama bunu nasıl toparlarım düzeyinde gerçekten büyük bir handikap içinde. Evet, istiyor. Yeni bir başlangıç istiyor. Gerçekten. Ama bunu yapabilecek kudreti şu an için yok. Evet. Ama hem kudreti yok hem de bunun vicdan azabı onun içine dert olmuş gerçekten. Evet, bakalım gelecekte sizi neler bekliyor? Gelecekte sizi neler bekliyor? Oo. <laughs> Güzel.
Ve çok güzel. Evet, zaman içinde sizi bırakamayacağının farkına varacak bu kişi. Ben ne yaptım kıvamına gelecek ve sizi fazlaca sahiplenecek. Aslında çalışkan ve zeki birisi olduğunu söyleyebilirim. Ve sizi fazlaca sahiplenecek, bırakmak istemeyecek. Zaman içinde gelecekte bir şeyler kafasına dank diye vuracak. Ve yeni bir başlangıç yapmak için kolları sıvayacak bu kişi. Ve bu ilişkide başarıyı yakalamaya çalışacak. Ve yakalayacak mı? Evet, yakalayacak. Çünkü güzel günler yakın diyor bize Zara kartı. Güzel günler yakın. Eline geçirdiği ilk fırsatta başarılı bir hamle yapacak ve size bir teklifle gelecek. Ve Zara da güzel günlerin yakın olduğunu söylüyor. Evet, sizin aşkınızdan oldukça fazla emin. Gerçekten. Ve size bir takım yalanlar söyleyebilir. Sizin aklınızı çelmek için, sizin fikrinizi değiştirmek için bu güzelliği, bu masum güzelliği elde edebilmek için, yani sizi elde edebilmek için bir takım yalanlar söyleyebilir. Fakat şunu unutuyor ki siz gerçekten zekisiniz. Evet, masum bir güzelliğiniz olabilir. Çok masum görünüyor olabilirsiniz ama içten içe de oldukça fazla zeka fışkıran bir haliniz var. Yani gerçekten akıllısınız. Öyle sadece masumluk değil yani. Aynı zamanda zeka da var sizde. Bu yalanların farkına varacaksınız açıkçası. Ama o kadar büyük bir bağımlılık var ki bu yalanları alıp kabul edeceksiniz ve artık üstüne çok fazla gitmeyeceksiniz. Bir takım korkuları var. Korkuları var. Sizin bir imparatoriçe olduğunuzun o gayet farkında ve onu yargılamanızdan korkuyor. Çok kudretli olduğunuzun çok farkında, çok güçlü olduğunuzun çok farkında, çok yetkin olduğunuzun çok farkında. Ve onu gelecekte adım attığında yargılamanızdan korkuyor. Evet, böyle bir korkusu var.
Bu korkular onun ne ileriye ne geriye adım atmasında büyük etken olmuş. Yani gitse gidemiyor, kalsa kalamıyor. Çünkü onu yargılamanızdan korktuğu için büyük sıkıntılar yaşayacak. Büyük sıkıntılar yaşayacak ama yine de o fırsatı yakaladığında değerlendirmek için elinden geleni de yapacak. Evet, ilişkinize bir güneş doğacak gerçekten. Yani hem güneş kartı geldi hem ağaç kartı geldi. İkisi bir arada, hem de aynı şeyde, sütunda geldi. İlişkinize güneş doğacak ve o çekmiş olduğunuz eziyetler ve ilişkiye vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını alacaksınız. Bu ilişki bilgece yönetilecek. Geçmiş hatalardan ders alınarak yönetilecek ve yapılan bu hatalar geri plana itilip emeklerinizin karşılığını alma yönünde yeni bir açılım ortaya çıkacak. Evet, ağaç kartı bize der ki çok olumlu, çok güzel günler sizin için ufukta beliriyor ve öyle de oldu diyelim. Aldık, kabul ettik. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Bütünün ve evrenin hayrına olsun ve bizim hayrımıza olsun ve sizin hayrınıza olsun diyorum. Ve öyle de oldu. Kendinize iyi davranın, kendinizi sevin. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.